Santral, sesimi dünyadaki tüm sancaktarlara bağla. Ey Türk milletini korumaya yemin etmiş şanlı nefer. Bugün hepimizin miladıdır. Son muhafızınız olarak size emrediyorum. Hepiniz hazır olun. Her an, her saniye, görünen görünmeyen ne kadar düşman varsa onlarla savaşa, kavgaya, direnişe, kanınızın son damlasına, gücünüzün son zerresine, ömrünüzün son gününe kadar. Vatan için her an her yerde. Ülkemizin savunma ve güvenliğini sağlamaya devam edeceğiz. Şanlı bayrak sizlerin elinde dünyanın tüm sınırlarını aşacak. Çünkü Türkiye yüzyılı şimdi başlıyor.